Evet babacığım, finalden önceki finale hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle bir başlayalım. Hücuma doğru çıkalım birader. Declan Rice, Partey. Ödegaard döndüm geriye, bir oyunu açayım. Ödegaard yapıştı. Andan avradın adamın taşrak teli at fitnatlar gitti. Yapış oğlum. Saka yaradana sığın. Bir de Allah iyiliğini. Oğlum sende de betondan herhalde ikidir. Vallahi helal olsun o yumurtalar. Aha araya. Sonra hadi karşı karşıya. Vur plaseyi. Tsurrat. Ne oldu Donnarumma? Tsurrat. Yaptı kral şovunu. Erken başladık. Dakika 8. dakika 31. saniye. Erken bir gol. Severiz. Martinelli. Martinelli orta. Saka yaradana kurban. Direğine kurban. Hay o direkt bir yerine gireymiş. Ola Saka. Declan Rice yapıştı. Ulan Donnarumma. Ulan Donnarumma. Gerçek maçtaki gibi kurtarış yapıyor şerefsiz. Declan Rice. Ulan bu adamlara ananı avradını yine direkt. O adamda da ne taşrak teli atıf varmış arkadaş. Her topu vücuduyla engellemiyor. Kardeşim bekle. At araya. Sonra ra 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 ulan. Daha taşa vuraydın. Saka. Ver abi. Timber. Timber olmadı. Yapıştır. Ulan direğin dibinden gitti. Direğin dibinden gitti. Kullan bakalım bizim olan. At önüme. Önüme at dedik. Önüme. Saka koş. Saka koşmuyor. Sonra vur. Vur kaleci döndü. Atacağın pasa sokayım. At vursana daha tuzu. Oğlum bu adamın yemin ediyorum aynı adam mı lan bu? Arkadaş top vura vura. Saka. Saka. Bu orta şaka mı? Ananı avradını gelişine kapataydım var ya ne kara ne file. Tusur ananı avradını. Al bunu tut. Ulan Donnarumma gerçek maçtaki gibi oynuyor. Buna bak. Al bunu tut. Bu gol şaka mı ya? Ortaya bak. Vay babam. Vitinha al abi onu. Al abi onu. Declan Rice. Martinelli yaradana kurban. Oh. Martinelli sen vurma. Lan ben vuraydım girerdi o da. Önüme düşmedi. Surrat, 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 surrat. Martinelli. Anan oğlum sen.
Ulan Donnarumma. Yaktın bizi. Sen bekle. Şuradan bir kaleye abanakla. O da kartala. Ha, dönmedi. Kim var mı lan orada biri? Gelişine kapatak. Taç bizim, ver hakem. Penaltı mı? Doğrudur, penaltı. Ama tersten. Saka. Saka. Girdi sandım. Dön vur plasiyi. Ulan Donnarumma yeter lan. Oğlum aynı gerçek maçtaki gibi kurtarıyor şerefsiz ya. Biliyorum buraya gerçek maç özeti diye tıkladınız ama yapacak bir şey yok. Kaleye mi orta açacak? Gelişine birinizi vurun lan onu. Olmadı. Alırız orada. Declan Rice aldın, yapıştırdın. Gol mü? Donnarumma oğlum bu ne? Ne yapıyorsun Donnarumma, milli maça mı çıktın oğlum sen ya? Aldım aldım. Saliba ile yapıştırayım orada. Lan Donnarumma. Arkadaş adam ver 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 ver, yukarı ver, yukarısı boş, gel işine. Gel işine. Gel işine. Senin vuracağın topu da dikiş atan makinistin şapkasını. Aldım abi. Saka. Açtım ortayı. Yapıştı. Allah senin aya. Bizim bakkal Rüstem abiyi getirsem o bastonuyla daha iyi vururdu. O anla Allah sizin ceza. Lan bu ne? Hepsinin mi ayağı yok? Aha bas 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 bas. Bismillah bismillah. Aldık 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 aldık. Allah aldık sandım. Al lan. Arkadaşlar ne oluyor? Güzel. Saka'ya. Saka koş. Saka önün boş. Saka koş. Saka aç çalımı. Saka. Saka. Sok. Bu gol şaka. Şey bu şut şaka. Olmadı. Olmadı. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Keyif aldıysanız like atıp abone olun. Almadıysanız da yorum yapın.